Katta Fransız bunu tutmuş. Neden atıyorsun kendini? İstersen gel Paris'e gidelim, Eyfel'i izleyelim. Sonrasında da sevişiriz, demiş. Kadın, bütün erkekler aynısınız, deyip kendini bir daha atmış. İkinci katta Alman tutmuş bunu. Gel, atlama, Berlin'e gider, bira içeriz, sonra da sevişiriz, demiş. Kadın, bütün erkekler sevişmeyi düşünüyorsunuz deyip bir daha atmış kendini. Birinci katta Temel tutmuş, niye atlıyorsun, demiş. Kadın da, bütün erkeklerden bıktım demiş. Temel, olur mu öyle şey, gel beraber Trabzon'a gidelim, hamsi yeriz, demiş. Kadın da, sevişmeyecek miyiz, demiş. Temel, orospu deyip aşağıya atmış.